Öncelikle denklik kararınız geldi. Şu anda elimde, bilginiz olsun. Evet, hayırlı olmasını diliyorum. Yakın bir zaman öncesinde sizinle beraber denklik işlemlerinizi başlatmıştık Hale Hanım. Süreçle ilgili çok kısa bir değerlendirmenizi rica edeceğim sizlerden.
Evet. Ee, güzel geçti benim için. Ee, yani ilgiliydi ekip arkadaşlar, en azından hani aradığımda ulaşabiliyordum hani size veya diğer ekip arkadaşlarınıza.
Hı hı.
O benim için önemliydi çünkü güvenilirlik açısından da hani e, karşılıklıdır illaki.
Evet.
O açıdan benim için çok önemliydi. Bir de biliyorsunuz stresli bir süreç. Hepinizin destek olması bu anlamda, hani her soruyu en azından o an yanıtlayamasa da sonrasında geri dönüş sağlaması benim için oldukça olumlu bir izlenimdi açıkçası.
Hı hı. O zaman sizlere güzel haberlerle ulaştık. Öncelikle denklik kararınız geldi. Şu anda elimde, bilginiz olsun. Evet, hayırlı olmasını diliyorum. Tam denkliğiniz geldi.
Teşekkür ederim.
Tam denkliğiniz geldi. Hani gözleriniz doldu. Hani bu şekilde a- adaylarımızı mutlu etmek bizim de çok çok hani mutlu ediyor.
Evet, evet. <chuckles> Teşekkür ederim.
Çünkü bizler de emeğimizin karşılığını almış olduğumuzu hissediyoruz.
Hı hı.